Merhaba canlarım, hepinize hayırlı, sağlıklı, musmutlu bir gün dilerim. Canlarım, size çok güzel bir oya modelinin anlatımını yapacağım. Sizler de Bir Emek Hikayesi altmış beş YouTube kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini açarak yükleyeceğim videolardan hemen haberdar olun. Canlarım, oya modelinde polyester ip kullanacağım. Tonları şöyle kiremit, sarı, maviye yakın bir gri ip kullanacağım. Şöyle bir açık tonlarında bir yazmanın üzerine modelimi kuracağım. Aynı tonlarda alt sırasını, tığ battısını iki zincir şöyle netleştireyim. Alt sırasını, tığ battısını iki zincir çekerek yaptım. Canlarım, alt sırasını yaparken ipimi gerdim. Bilginiz olsun. Bir zincir çektim. İlk yaptığım tığ battının yuvasına girip sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına girip sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yazmanın tersini döndüm. Yaptığım yuvanın içine girip aldığım ipi hemen tığın başındaki ilmeğin içinden tek seferde geçirdim. Bir zincir çektim. Yazmanın düzüne döndüm. İpi öne aldım. Yuvanın içine tekrar girdim. Yaptığım son yuvanın içine girdim. İp aldım. Aldığım ipi ilmeğin içinden tek seferde geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine tekrar girip sabitledim. Küçük bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine girip tekrar sabitledim. Bir pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine girip tekrar kapattım. Bir pıtırcık yaptım. Toplamda üç tane pıtırcık yapıyoruz bu yaptığımız yuvanın içine. Şöyle şunu biraz alayım. Rengini köreltmesin. Hı. Şöyle iyi oldu. İpsiz bir şekilde tekrar yuvanın içine girip aldığım ipi tığın başındaki ilmekten tek seferde geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane tığ battı yuvası atlayıp ikinci tığ battı yuvasına girip kapatıyorum. Bu şekilde Pıtırcık yuvası yaptım. Başlangıcı bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki tığ battı yuvasına girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tersini döndüm. Yaptığım dört zincirli yuvanın içine girip ip aldım. Tekrar bir ip aldım. Önce bir ilmekten tekrar bir, bir ip aldım. Pardon, tekrar bir ip aldım. İki ilmeğin içinden iki defa da geçirdim bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Yazmanın düzüne döndüm. Bir tane tığ battı atlayıp yandaki tığ battı yuvasına girip sabitliyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki tığ battı yuvasına girip sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine girip hemen kapattım şöyle. Bir zincir çektim. Yazmanın düzüne döndüm. İpi ön kısma alıp yuvanın içine giriyorum. Bir ilmek aldım, aldığım ilmeği tığın başındaki ilmeğin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine girip kapatıp pıtırcık yapıyorum. Çok pardon. Kapatıp pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Kapattım, pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yuvanın içine girip kapattım, pıtırcık yaptım. İpsiz bir şekilde yuvanın içine tekrar dibine girerek bir ip aldım. Aldığım ipi tığ başındaki ilmekten geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane tığ battı atlayıp ikinci tığ battıya girip sabitliyorum. Bu şekilde pıtırcıklarımızı bu şekilde düzeltelim ütü yapmadan önce tabi. Burada yaptığımızı bir daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yandaki tığ battı yuvasına girip sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yazmanın tersini döndüm. Yaptığım dört zincirli yuvanın içine girdim. Bir ip aldım. Önce tek ilmekten geçtim. İp aldım. iki ilmekten dibinden şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bir tane düzüne döndüm. Bir tane tığ battı atlayıp ikinci tığ battı yuvasına girip sabitliyorum. Alt sırasını bu şekilde yapıyoruz modelin.
Ben birkaç tane daha yapayım. Motiflere geçince tekrar anlatayım. Canlarım, ben oyanın alt sırasını yaptım. Ayrıca ütüledim. Sizin de bilginiz olsun. Alt sırasını yaptıktan sonra ütüleyin. Sonra üst sırasına geçersiniz. Daha güzel oluyor ütülendikten sonra. Üst sırası için kiremit ip kullanacağım. Kiremit ipimi de hafif, çok değil, çok hafif bir şekilde gerdim. Bir zincir çektim. Şöyle ipim takıldı araya. Çok pardon. Bir zincir çektim. Hemen şöyle yaptığımız şu iki pıtırcıklı sıra değil de şuradaki sekiz zincirli yuvanın içine girip aldığım ipi tığın başındaki ipin içinden geçirerek sabitledim. Bu şekilde. Şu kalan ipi araya aldım. Bir zincir çektim. Kalan ip arkaya gitsin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Çok ilmeğimi çok fazla uzatmadan şu netleştireyim bunu, burayı. Netleştireyim dedim, bulanıklaştı. Heh. Şu kadar. Şu kadar olacak şekilde bakın şöyle zincir çektiğimiz zincirin altından girip ip aldım. İpi dibinde zincir çekerek şekilde topluyorum. Fıstık oyası olacak. Tekrar dibine girip ip aldım. Şöyle topladım. iki, üç, tığın başındaki ile dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şöyle uzatmıyorum ilmekleri. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on üç, on dört, on beş. Toplamda on beş tane ilmek topladım. Şimdi ipimizi Şöyle alalım, takı, takıldı. İpimizi alalım. Tek seferde ilmeklerin içinden geçirelim. Şöyle. Çok çekmeden tekrar aldığımız ipi, şu ipi tekrar alalım. Tığın başındaki ilmeğin içinden geçirdim. Şu şekilde. Şöyle hafif bir gerdim dibini. Çok değil. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İpsiz bir şekilde şurada fıstık oyasının motifinin yanındaki hemen ipliğin ilmeğin içine girerek pardon ilmeğin içine girerek sabitledim, kapattım, pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar ilmeğin içine girerek kapattım, pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane tekrar beş tane zincir çektim ipsiz bir şekilde şu ilmeğin içine girerek kapattım, pıtırcık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar ilmeğin içine girerek kapattım, pıtırcık yaptım. Toplamda dört tane pıtırcık yaptım. Tekrar ipsiz bir şekilde yaptığımız, topladığımız ilmeklerin hemen dibindeki zincir yuvasına girerek ip aldım. Aldığım ipi tığın başındaki ipin içinden tek seferde geçirdim. Bu şekilde sekiz zincir çektiğimiz yuvanın içine girip ip aldım. Tekrar tığın başındaki ilmeğin içinden geçirerek kapattım. bir, iki zincir çektim. İpimizi koparıyoruz. Bu şekilde. Bu ipi arka kısmından şöyle bir herhangi bir ilmeğin içinden alarak kaybedelim. Yaptığımız pıtırcıkları şöyle tığımızın yardımıyla düzeltelim. Bu şekilde.
Birkaç tane daha yapayım. Net bir şekilde göstereyim. Canlarım, oya modelimizin son hali bu şekilde. Çok çok güzel oldu. Çok beğendim oya modelini. Sizler de oya modelimize güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Çok teşekkür ederim şimdiden. Oya modelinin ters tarafından şöyle net göstereyim. Şöyle tersi, düzü. Ben çok beğendim. Çok güzel olmuş. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.